12 Eylül darbesinin bir meyvesi olarak ortaya çıkan, 39 yıl önce kurulan YÖK, üniversitelerin tasfiyesi amacını taşıyordu. İktidar güçlerinin hamleleriyle tüm üniversiteleri, programları, elemanları tasfiye etmek, merkeziyetçiliği güçlendirmek, akademik özerkliği sonlandırmak amacıyla çalışmalar yapıldı. YÖK'ün ortaya çıkış amacındaki en önemli noktalardan bir tanesi ise neoliberal saldırıların Türkiye'deki temsilcisi olmasıydı. 12 Eylül ile sözde hesaplaşacağını söyleyen AKP, üniversitelere müdahaleyi YÖK'e ivme kazandırarak arttırdı. Akademide kadrolaşmaya giderek üniversite alanında yapılan eğitim çalışmalarının içi boşaltıldı. KHK'larla akademisyenler üniversitelerden atıldı. Üniversiteler bir bilim yuvasından özel güvenlik ve polislerle dolu birer karakola çevrildi. Sosyalleşme imkanlarının en önemlisi olan okul kulüpleri ortadan kaldırıldı. Bugün en önemli rant alanları haline gelmiş harçlar, yemekhane zamları ile gençlik üniversitelerde adeta birer müşteriye dönüştürüldü. Bugün üniversiteler ülkenin bütünü gibi iktidarın ve kayyum rektörlerin kuşatması altındadır. YÖK'ün üniversiteleri ve eğitimi niteliksizleştirme, ticarileştirme, metalaştırma süreci AKP ile tam gaz devam ediyor. Pandemi süreciyle niteliksizleşen eğitimle bir kez daha yüzleştik. Eğitim ihtiyaçlarını karşılamak yerine isteyenler okulu dondurabilir açıklaması ile YÖK karşımıza çıktı. İktidarın üniversiteler üzerindeki baskısının aracı olan, üniversitelerde bilimin tasfiyesine yol açan YÖK kaldırılsın. YÖK'süz, özgür, demokratik halk üniversiteleri istiyoruz. Kuruluş yıl dönümünde YÖK'ü taleplerimiz ve sözümüzle protesto ediyoruz. Yaşasın özgür, demokratik halk üniversiteleri mücadelesi.
Kapattılar. YÖK'ün yıl dönümüydü. 6 Kasım 96, bu hep aklımda kaldı. Y Ö K yani YÖK. YÖK'ün yıl dönümüydü.